Sizlerle birlikte yeni gelen bonus R P'yi açacağız. Arkadaşlar bu arada kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın, seviliyorsunuz. Şimdi ne gelmiş? Cennet Goncası seti gelmiş. Aa, bu güzelmiş bak. Hareket var bir adet burada. Güzel. Burada ne gelmiş? Şapka gelmiş. Motorumuz var. Bu dört seviye yüksü güzel. on dört Şubat özel gelmiş. on dört Şubat geçti tabi. Bu güzel. Bu da çok iyi. Bir adet süsleme. Aa, bu kılıç pala güzelmiş bak. altmışta da aynısını veriyor. Bunlar da. He. Bu da arkadaşlar ön izlemeyle diğer alternatifin şeyi. Diğer setin alternatifi yani. Bu da güzel. O zaman şöyle bonus R P'mizi bir açalım. dört yüz beş U C. Hop. Al bakayım. Bak, hayırlı uğurlu olsun. Şimdi kuşan. Tamam. Bir bakayım. Oo, güzel oldu ya. Bu kombin güzel oldu. Harbiden çok iyi oldu. Bakayım kızılı giysene be. Şu kızıl renkliyi giy bakayım. Şunlar bindirsin de. Ondan sonra şu var. Bak be, bu da şey oldu. Nasıl duruyor? Oo. Aa, hoş durdu ya bu arada bu. Bakayım. Yok be, orijinal daha iyi. Orijinal daha güzel. Çantamız gelmiş böyle böyle. Aa, şeye benziyor bu. Bir tane eski çanta vardı. Ona benziyor.
Bunu giy. Üstüne. Tamam. Siyah olarak ne alalım? Beyaz. Beyaza ne gider? Kalsın bu ya. Beyaz kalsın. Tamam. Kombin güzel oldu. O zaman bir maçımıza geçelim. Let's go. Şimdi ne yapıyorsun oğlum? Evet.
Arkadaşlar uzun zamandan beri görüşmüyoruz.
Daha uzun zamandan beri değil, bir önceki videoda da vardım.
He doğru.
<laughs>
Evet. Haritanın içinden geçeceğiz.
Tabii efendim.
Yani değil mi Barış? Barış adamdır. Adamın iyisidir. Çikolatadır.
Çikolatadır.
Araba var mı? Kanki. Teleferikle gidelim gelin.
Teleferik mi? Aho, beni bekle.
Ayrıldın mı?
Burada burada.
Watch out!
Hemen oraya gir. Zaman kaybetme.
La beni almadın.
U M P var, onu da açalım.
Dur.
Aç. Hızlı gel.
Teleferi aç.
Beni almadın, beni almadın, beni almadın.
Evet. Evet. Yukarı çıkıyoruz.
Atlasana.
Aha. Yok.
Çok iyi ya bu arada. Gel. Yan yana gel. Yan yana gel. Şöyle. Gel gel gel. Dur dur.
Aşağı düştü.
Gel.
Gelmek o değişti şey var ya.
Gel.
Atlıyorum ben. Atla.
Adam mı geldi?
Bir kişi var. O da benim. O B F, A V M benim, her şey benim.
Evet tamam. Geldim.
İlk açan ilk bilen kazanır.
Ama nedense şeye sezon dört yine güzel gidiyor ya bütün setler.
Arkadaşlar. Arkadaşlar klana alım vardır. Ee, bana ulaşabilirsiniz.
Arkadaşlar kardeş
E, I P beş yüz on üç dokuz yüz yirmi üç sekiz yüz seksen iki otuz yedi. Beni ekleyerek, istek atarak e, klanımıza katılabilirsiniz. Klan şartları yok.
evet, tag zorunlu.
Tak zorunlu. Evet. E-spor şeylerine katılıyoruz. Klan yani düşük se seviye değil de altı seviyede.
Scrimlere katılıyoruz yani.
Scrim'de dört kişi oldu.
Yani gelmek istiyorsanız arkadaşlar kardeşime ulaşabilirsiniz.
Aynen. Tamam. P doksan var, alıyor mu? Dünyanın en iyi. on kişi.
Oo.
İlk önce biz mi geldik Barış abi? O M G var, ben kaçsam mı ya?
M G mi var?
Evet.
Bana ver.
Tamam.
Ben bunları halledeyim.
Hadi. Oo. Adam halletti. Yedi mi?
Oo, milletvekili. Nerede bu? Oha! Hangi ara vurdu la bu?
Gel saklan saklan.
Gel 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 bu tarafa gel. Gel. Canım yok ya.
Kaç kişi? Bitti sen o.
Şunu bitireceğim de can basmam lazım.
Oo, avuk verdi. Avuk güzel.
Adam var. O adamı kurtardın mı sen?
Nerede bu?
Arkada.
Oha, buradaymış.
Oo.
Ya abi.
Gel.
Ben orayı temizlemeden gitmem bu arada.
Oo, bir ve iki attım.
Ben orayı temizlemeden gitmem bu arada.
Awesome.
Medusa.
Temiz mi?
Temizledim.
Bana kit lazım.
Bana az kit lazım.
R P görevi var ya.
Bende var o. Kaç tane varmış? İki tane var.
Gerisini bana at.
Yok. Niye atayım? Para atacağım mı? U C atacağım mı kral?
Daha bismillah, daha bismillah uçaktayım.
U C atacağım mı kral? Temizledik yani. O kadar. Lootuna dokunmadım bu arada.
Bugün doğru düzgün bir şey yoktu ki, bir avuk vardı.
Ha, nasıl bir şey yoktu? Para vardı. Hepsini çaldım. Keşke biraz havada vurdum adamı.
Hı.
Adam takılı kaldı orada. Ben niye sporcu sandım kendimi?
Ben seti verdim ya.
Kesin
Kesin.
M G şey oynayacağım ben.
Zımba Ceyhun var. Zımba gibi. Bölgedeki oyuncu iki.
Ben köpek balığını gördüm.
<laughs>
Yo.
Oo, M yirmi dört. Emre.
He?
M yirmi dört. Sen, sen bana M G'yi ver, ben sana M yirmi dördü vereyim.
Bende sekiz var. Aha, bak şimdi. Keşke şey olsaydı.
He?
Loot'unu alsana ama sen oradan.
Alacağım. Dur bir.
Vereyim.
Ver.
Sen bana M G'yi ver.
He.
Ben de sana yirmi dördü vereyim.
sekiz x olsa veririm.
altı x var.
Ben sekiz isteyen.
Benim lootum nerede ya? İşaret atsana bir.
Orada ya.
Nerede?
Ya nerede öldün sen? D B S çaklar ya sonra. <laughs>
<laughs>
Ha bak orada.
Yani
Marked a location.
D B S çaktı şerefsiz.
Bir de bitiriyor ya.
Ha.
Oh oh arkadaşı olsa yumruk çakardım ben şimdi ona. Orta açıldı mı?
Ee?
Ha ortayı ben açtım, doğru ya lan.
A sekiz x gel.
Bak bak kendi kaldırma cihazı var bak burada.
I got supplies.
Gel gel. sekiz x var benim de gel. Vereyim.
Ne diyorsun lan?
Emre.
Ha.
Hem şarjörü yenilenmiş sekiz x M yirmi dört.
beş beş elli altı varsa veririm.
Var.
Oo.
Alıyorsun.
Ha. Gel.
M G'yi ver.
Kaç param var?
sekiz.
Tamam at onu.
Ver. M G'yi ver. Alışveriş başarılı.
Ha. Hani sekiz x?
Al. Şunu al. Şunu al. Dur.
Hani?
Hadi güle güle.
E ver.
Gel gel tamam. Al.
Hani beş elli altı?
beş elli altı benim lootumda vardı. Alamıyorum ya.
sekiz parayı alsana bir de.
Başka emriniz var mı efendim?
<laughs> Bak. Bak M X şey diye.
Neyse gidelim buradan.
Alsana.
Neyi açacağım?
Şey, şey sekiz parayı.
Dur bakayım.
Ha, plek ancak alacağız.
Heh. Nerede bu? Ha. Attım.
Aa, bir para. Gel. Gidiyor.
Gidelim.
Şu uçma yeteneğini al Allah aşkına ya.
Ben gidiyorum.
Nereye gidiyorsun sen? O alan orada mı? Biz inşallah ölmeyiz. Kim niye basmadı?
Sıkarak gidiyorum.
Sen bir daha iyisin. Nereye gidelim? Kral. Şuraya alalım mı?
Bilmiyorum.
Arkaya bak.
Orayı alabiliriz bak.
Ben oraya gidiyorum. Aa, solda adam var ama. Adamlar arabayı çekmiş ya.
Şuraya mı inelim?
Aa, araba
Şuraya mı inelim?
Watch out!
Ben bu evi niye ilk defa gördüm?
Hangi ev?
Bu evi.
Şu mu?
He.
Marked a location.
Hangi ev ya?
Bu evi.
Watch out!
Bu mu?
He.
E bu sonra eklendi. Şey, gizli oda anahtarı var ya.
He.
Onun içinde bir şeyler var. A V P M A V P.
E, bu gizli oda anahtarı nerede ki?
Onu bulacaksın işte. Hiç oyun bilmiyor arkadaşlar, bana oyun öğretin.
Yok yok. Bu sonradan eklenmiş.
Tamam işte, güncellemedim. Nasıl sonra?
Tamam işte güncellemeyle birlikte sonradan eklenmiş. Güncellemeyle birlikte geldi işte.
Biz bir file kancık çekelim.
Gizli oda anahtarını bu.
Şuraya gidelim ben.
Nereye?
Sen bence burada kal. Gelme.
Ah be. Şu çatıyı hatırlayınca. Eskiden burada tutardım ya. Görünce. Burada yatıyordum.
Sen gelme.
Hatırlıyor musun?
Ha. Suya da kal.
Burada pusuyorduk.
Bottuk o zaman.
<laughs> Adam var bu tarafta.
Aha.
He.
Sıkma sıkma. Aa, adamı kaçtı. Onun yanına gitme Barış. Adamın ölüm deseni var.
Olabilir, benim de var.
He. Belki iPhone on beş onların.
Tabii efendim.
Bari gelmeye çalışırsan. Gelmiyordu.
Sen nereye gidiyorsun ya?
Nereye gideyim?
Ben almadan sen nereye gittin?
File kancık aldım.
Şopa mı gittin sen?
Aldım da sakin yere geçelim atalım.
Ben. Şöyle bir açık alanda olmaz. Dur.
Gelebildiğin yere kadar gel.
Dur.
Köprüye kadar gelebilir misin?
Gelirim. Doğa yeteneğiyle geliyorum.
Ben de seni görüyorum şu an. Atla geliyor. Dur. Dur.
Sen ne yapıyorsun? Ha, kendini patlattı.
Kim?
Piri.
Pire mi?
Piri piri. O ölüm duyurulu vardı ya.
Az daha daralsın da bir şey yapacağım. Daha sürpriz. Alan daralmadan onu atarsak var ya güzel olur.
Hmm.
Burada atacağım da işte adamı.
Üç taşımız var, güzel.
otuz altı, otuz beş, otuz
Bizi sayma. otuz kişi. Yo. Bir dakika. otuz, otuz bir falan. Sana soru. otuz ikiden ikiyi çıkar.
üç.
otuz ikiden ikiyi çıkar.
He?
otuz ikiden ikiyi çıkar.
üç kalın. He?
He, aferin. üç kaldı.
Ver şunu al. Havaya at şunu.
Watch out! I got supplies.
Ha?
At.
Aha. Biz dedik.
Bir de inşallah adam gelmez.
Kaç tane fişek alıyorsun lan?
beş.
Kaç tane fişek attın?
Bir tane.
Emin misin bir tane attığına?
Evet. Lan!
Emin misin bir tane attığına?
Adam var adam. Abi benim.
M G çıkarsa zaten. Yok, M G zaten bende varmış. M G nerede diyecektim bir an. Yam yam gibi hemen şey yaptık.
Ananı satayım.
Oo. Groza var. Baba ver. Ben, ben M G artı Groza oynuyorum baba.
Abi var.
Mis gibi.
Uzak mesafede annenden mi oynuyor? Ben oynayacağım. <gasps> Çok kastı. Kaç. Çok kastı.
sekiz x almadan nereye gidiyorsun?
Aldım, koş.
Ha? Aldın mı?
Lan adam geliyor adam.
Adam mı geliyor? Dur. Dur.
Ya.
Adam gelmiyor bence, sahile geliyor.
Geliyor. O, oyun acayip kastı şu an.
Ya olsun, alan dışı.
Bana uzatman lazım.
I need a mag.
Kasaya atsana depoya.
Ha?
Depoya atsana.
Ha.
Uzatmalığı varsa.
Yok. Barış, dur.
Hayır. Hayır be.
Adam gidiyor bak.
Nerede?
Köprüde.
Bas.
Ha.
Bas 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 bas.
Burası.
Ya bassana.
Ya dur.
Sanki vuracak ya.
Dur şurada. Allah Allah. Git ya sonra o şey iptal oldu videodayken.
Ben ne güzel tarayacağım onu burada.
He. Adam kaç.
Aha geliyor.
yirmi gidiyorum. La yirmi gidiyorum.
Ee, araç.
Vursana.
Nerede bu?
Lan araba iki kişi.
Lan ne oluyor? Nerede bu? Lan ne oluyor?
Bas bas onu yakalım.
Gel.
Geleceğim ben oraya patladım.
Var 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 gel gel. Alan geldi gel.
Tamam hadi.
Yedi onu. Beni bekle, benim benzinim bitiyor.
Benim de bitiyor, ne yapabiliriz?
Alan bir kapansa. Tamam.
Biz zaten öleceğiz.
O kolay hemen değil işte.
Lan adamlar var.
Nerede?
Barış gelme oradan. Seni patlatırlar. Bot olabilir yani onlar şu an. Dur uzaktan almaya çalışacağım. Şu an açık önlerine. Senin olduğun yerde bak. Ha geçtin hatta onları. Bak çarpsın oradaydı. İki kişiler hatta. Sen görmedin mi onları?
Tam göremedim.
Nasıl göremedin çocuk? Aha ya.
Watch out!
Bekle şu alana geçeyim mi? Onlar illa ki alana gelecek.
Oğlum onlar dirildi mi? Ne yaptı ya?
Yok.
Ben bence yanlış gördüm.
Sen yanlış gördün onu.
Orada adam yok muydu?
Orada adam yoktu. Lan! Bu nereden çıktı?
Aynen, çok vurdum.
Bu nereden çıktı ya? Alırsın. Hadi. Nerede bu? Oy. Yorumsuz abi. Ya böyleleri gidip şey yapıyorlar ya, en sona kalıyorlar ya, bir şey demiyorum abi. Yorumsuz. Neyse arkadaşlar, sağlık olsun, ne diyelim. Yine güzel oynadık. Arkadaşlar bu arada kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Görüşürüz.